Aklı gözüne inen bir kısım insanlar bütün varlık alemini sadece gözleriyle gördükleri maddi eşyadan ibaret zannetmektedirler. Görmediğime inanmam deyip meleklerin varlığını inkâr etmekte ve buna benzer hezeyanlarla güneş gibi parlak olan bu hakikati üfleyerek söndürmeye çalışmaktadırlar. Meleklere iman bahsi, imanın olmazsa olmaz bir şartı olduğundan elbette çok kıymetli ve ehemmiyetlidir. Feyyaz Bilişim ve Yayıncılık Hizmetleri olarak bu eseri hazırlamaktaki maksadımız, Kur'an'ın ve Peygamber Efendimizin haber verdiği ve varlığında kesinlikle şüphe olmayan meleklere iman hakikatini akli ve nakli delillerle göz ile görüyormuş gibi ispat ederek münkirlerin bu hezeyanlarını susturmak ve ehli imanın melaikeye iman bahsinde kuvvet bulmasına hizmet etmektir. Yardım ve inayet Allah'tandır. Şimdi meleklerin varlığını ispat eden delillere geçiyoruz. Dünyayı hayat sahipleriyle bu derece şenlendiren Allah elbette semayı da melaikelerle şenlendirecektir.
Dünyamızın bu kadar küçüklüğü ile beraber bu kadar çok hayat sahibine mesken olması, toprağında, denizinde ve her yerinde bir karış yerin dahi hayat sahibi mahluklardan boş kalmaması ispat eder ki, semavatın yıldızları dahi boş değildir. O yıldızlar da dünya gibi hayat sahipleriyle şenlendirilmiş, oradaki şartlara uygun mahluklar ve sakinler ile doldurulmuştur. Bu delili şu misal ile daha iyi anlayabiliriz. Biri bedevi, diğeri medeni iki adam arkadaş olup İstanbul gibi haşmetli bir şehre geliyorlar. O büyük ve muhteşem şehri gezerken uzak bir köşesinde pis, perişan, küçük bir haneye, bir fabrikaya rast geliyorlar. Görüyorlar ki o hane amele, sefil ve miskin adamlarla doludur. Ve o hanenin her tarafı hayat sahipleri ve ruh sahipleriyle şenlendirilmiştir. Fakat onların yiyecekleri birbirinden farklıdır ve kendilerine mahsus hayat şartları vardır. Bir kısmı sadece bitki yemekte, bir kısmı balık yemekte ve diğer bir kısmı da başka bir şey yemektedir. O iki adam bu hali görüyorlar ve sonra bakıyorlar ki uzakta binlerce süslü saraylar ve yüksek köşkler var. O iki adam uzaklık sebebiyle veyahut göz zayıflığı sebebiyle veya o saraydakilerin gizlenmesi sebebiyle o sarayın sakinlerini o saraylarda göremiyorlar. Ayrıca şu küçük hanedeki hayat şartları da o saraylarda bulunmuyor. Şimdi o iki kişiden bedevi olan adam bu sebeplere binaen, yani görünmediklerinden ve buradaki hayat şartları orada bulunmadığından dolayı o saraylar ve köşkler boştur. İçinde hayat sahibi yoktur der ve vahşetin en ahmakça hezeyanını yapar.
İkinci adam ise der ki, ey bedbaht, şu küçük haneyi görüyorsun ki, hayat sahipleriyle doldurulmuş. Her karışından hayat fışkırıyor. Ve biri var ki, bunları her vakit tazelendiriyor. Her gün bir kafileyi alıp, yerine başka bir kafileyi gönderiyor. Bunları hikmetle idare ediyor. Bak, bu hane etrafında boş bir yer yoktur. Her yer hayat sahipleriyle şenlendirilmiştir. Acaba hiç mümkün müdür ki, şu uzakta bize görünen şu muntazam şehrin, şu hikmetli tezyinatın ve şu sanatlı sarayların kendilerine münasip âli sakinleri bulunmasın ve o saraylar boş bırakılsın? Elbette o saraylar tamamen doludur ve orada yaşayanlara göre başka hayat şartları vardır. Evet, ot yerine belki börek yerler. Balık yerine baklava yiyebilirler. Uzaklık sebebiyle veyahut gözümüzün kabiliyetsizliği sebebiyle onları göremememiz veya onların gizlenmesi ve bize görünmemesi onların olmamalarına hiçbir cihette delil olamaz. Zira görmemek olmamaya delil değildir. Nice gözümüzün görmediği mahluklar, eşyalar ve hadiseler vardır ki onların varlığından şüphe edilemez. Şimdi geldik temsilin hakikatine. Temsilde İstanbul'a benzetilen haşmetli şehir bu alemdir ve kainattır. O iki adamdan biri kâfir ve münkir, diğeri mümin ve Müslümandır. Şehirdeki küçük hane ise hanemiz ve evimiz olan dünyadır. Şehirdeki uzaktan görünen yüksek saraylar ve âli köşkler ise yıldızlar, güneşler ve semavatın diğer menzilleridir. Şehirdeki küçük hanenin her tarafının hayat sahipleriyle dolu olması ise dünyamızın her karışında canlıların ve hayat sahiplerinin bulunmasıdır. Zira denizlerin yüzlerce metre derinliğinden tutun, toprağın içine kadar, havadan tutun, ağaçların yapraklarına kadar her yer kendine mahsus canlılarla doludur. Hiçbir yer boş ve hayatsız bırakılmamıştır.
İşte aynen bu temsil gibi yıldızlara ve galaksilere kıyasla dünyamız küçük bir hane gibidir. Buna rağmen her tarafı hayat sahipleriyle doldurulmuş, hayat sahiplerine vatan olmuştur. Hatta yumurta gibi, tohum gibi, su damlası gibi en adi ve basit şeylerden hayat fışkırtılmış, adeta her şey bir menba-ı hayat kesilmiştir. İşte bu hal apaçık ispat eder ki, şu nihayetsiz feza ve şu muhteşem semavat, güneşleriyle, yıldızlarıyla ve burçlarıyla hayat sahibi, şuur sahibi mahluklarla doludur ki, Kur'an bunları melaike ismiyle isimlendirir. Zira dünyanın bu kadar küçüklüğüyle birlikte böyle nihayetsiz hayat sahiplerine mesken olduğunu gördükten sonra o koca yıldızları boş ve hali zannetmek mümkün değildir. Bu dünyanın böyle hadsiz hayat sahipleriyle doldurulması ispat eder ki, bu alem şehrinin sultanı olan Allah hayata önem veriyor ve bu alemi yaratmasındaki hikmetlerin birçoğunu hayat sahipleriyle tahakkuk ettiriyor. Hal böyleyken nasıl olur da semavatın o koca yıldızlarını boş bırakabilir? Demek meleklerin varlığı insan ve hayvanların varlığı kadar kat'îdir. Zira şu yeryüzünün semaya nispeten küçüklüğüyle beraber hadsiz hayat sahibi mahluklarla doldurulması, ara sıra boşaltılıp tekrar yeni varlıklarla şenlendirilmesi ispat eder ki, şu muhteşem burçlar sahibi olan semavat dahi hayat sahibi mahluklarla doludur. O mahluklar dahi insanlar ve cinler gibi şu alem sarayının seyircileri ve şu kainat kitabının mütalacıları ve saltanat-ı ilahiyenin dellallarıdır.